Merhaba arkadaşlar, ben Aslan. Yepyeni bir eFootball PES 2025 videomuza hoş geldiniz. Ve evet arkadaşlar, bugün yeni gelenlere bakıyoruz ve yeni gelenleri inceliyoruz. Ve evet arkadaşlar, bu arada lütfen böyle videoların gelmesi için like atmayı, hype puanı varsa hype puanı atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve evet arkadaşlar, yeni pazartesinin Showtime'ı belli oldu bu arada. Kota Takai, Yıkılmaz Kale, Leroy Sané, bu arada Galatasaray'ın transferi Blitz yani bomba şut ve Estevao Willian Momentum Dribbling becerisiyle geliyor arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, öncelikle yeni etkinlik gelmiş. FIFA World Cup, yani FIFA E World Cup 2025 FIFA Dünya Kupası veya Expo Dünya Kupası başlıyor. 14 günlük bir etkinlik bu arada ve 2025 Aralık ayında Suudi Arabistan'da düzenlenecek olan resmi FIFA Expo turnuvası için özel bir kampanya düzenliyoruz ve bu da Special Login Bonus, yani giriş bonusu, 300 bonus, Micro parası, bir tane şöyle seçmeli beceri ve aşağıda 5 tane rastgele güçlendirici, 5 kere rastgele beceri ve 6 kere de pozisyon antrenmanı, yanında 140.000 antrenman puanı, 200.000 GP falan, ama 220.000 GP görmüşüm ya ben bunların açıklamasında. Şöyle yeni etkinlikler varsa Dortmund etkinliğini zaten bitirdik. Şimdi burada yeni neler var? Oyuna giriş yapın. Evet, ileri düzey beceri antrenman falan, evet şunlar. Yapay zeka karşı maç, ama bir dakika. Marka parası yok. Günlük giriş diyordu. Belki bir sonraki hafta verir diye düşünüyorum ya. Bir sonraki hafta verir diye düşünüyorum. Hedefler, etkinlikler bu şekilde. Yeni sözleşmeler falan gelmiş mi? Yanlış hatırlamıyorsam Torres'in bitme zamanıydı. Bir dakika. Yan Kolle gelmiş. Şöyle sözleşmelere bir bakalım. Paketler. Okan Buruk. Belçika. Galiba evet, Torres gitmemiş mi? Ya neyse. Ya galiba şöyle Worldwide Jan Koller, Philipp Lahm ve Ronaldinho Gaucho gelmiş arkadaşlar. Eski bir oyuncu var ama tabii ki Jet Crossing, yani pike yapan ortacı Philipp Lahm ve kafacı AD'den kafa vuruşu olan Jan Koller çok iyi bir de, yani boyu 202 santimetre. Ondan sonra yeni haftalık oyuncular gelmiş. Encode Scars 31 Temmuz, Rafael Leao, Philipp Lahm falan, Camavinga, Robert Lewandowski. Eski kartlar mı bunlar?
Galiba bu Oğuz kartı görmüştüm ya ben. Evet ya, diyorum eski kartlar getirmiş bu arada Konami. Teşekkürler en azından. Kartlar falan geliyor ve Arnold falan bunlar önceden gelmişti. Şöyle bakalım. 41 günlüğüne gelmiş, oha. Yani eFootball 2026'ya da geliyor bu arada paket. eFootball 2026'da da olan bir paket bu. Japonya Ligi falan gelmiş. Evet, bunlar ve hepsi de 13 günlüğüne. Bir şu paket anlamıyorum, 41 günlüğüne gelmiş. Yeni tasarım, yeni milli takımlar tasarım galiba, evet. Selection 17 Temmuz diyor. Şöyle bakalım yeni etkinliklerde ne gelmiş. Yeni etkinlikler. Turnuva, evet. FIFA Dünya Kupası etkinliği gelmiş. Şöyle bir bakalım. Açıklamasında Michael parası falan veriyor mu? Belki verir diye düşünüyorum. Yani şöyle arkadaşlar, milli takım, dünya takımı, Azerbaycan milli mesela seçebiliyoruz. Seçim öylesine Azerbaycan olarak. Takım değişikliği yapamaz diyor bu arada. Şimdi Asya hesabımla da evet maalesef takım oyuncular bu şekilde. Stoichkov falan bilmem neler. Şöyle Türkiye milli takımına bakarsak, evet, Türkiye milli takımı lisanslı, Azerbaycan milli takımı lisanssız. O da kesin sıralama etkinliği falan olur. Belki sıralama etkinliğinde işte bir ödül falan verilir diye düşünüyorum. Şöyle bakalım. Belki bir YouTuber olarak FIFA 2025 e-spor turnuvasına katılırız ya diye düşünüyorum. Evet ya. Yani Türkiye'den mesela veya Azerbaycan'dan birisi katılmazsa da biz katılırız. Biz temsil ederiz tabii ki. Şöyle bir ve Dünya Kupası etkinlikleri gelmiş. Şöyle English Clubs, Borussia Dortmund'dan bir tane oyuncu. Ondan sonra bir dakika ya. National Team'den evet. Encore Stars bir tane şuradan veriyor. Ve ligime de bakalım bu arada. Ligime de bakalım. Ve evet arkadaşlar, bu arada Kaka gelmiş.
Kara gelmiş arkadaşlar. Bu arada evet ya, bu yeni gelen kart. Onu bir deneyebiliriz tabii ki. Şöyle bir deneyelim ben. Nasıl bir oyuncu diye. Andy Cole falan bunları yok, bunlar bu kaç yaş var bu arada? 31 yaşında. Bunlar istemez. Bunlar istemez. Bir İsmail Jacobs ama o da zaten Galatasaray'da bayağı oyuncum var. Ve evet arkadaşlar, bir de sistem şöyle bir dakika bakalım. Android için gelmiş mi? Hatta bir tane de top açalım arkadaşlar. Yani 100 marka parası oldu ya. Bir tane de şöyle açalım ya, belki gelir diye. Gelirse de mutlu oluruz. Bir tek atarız. Bakıyoruz şöyle. Evet, tek attık. Ama standart oyuncuya. Neredeydi ya? Şöyle bakalım. Mesajlarda falan gelmiş. Orası değil bu arada. Evet arkadaşlar, eFootball parası fiyatını değişikliyormuş. iOS için Türkiye, Kanada, Güney Kore ve Myanmar, Ukrayna'da Android için. Bu arada arkadaşlar şöyle tanıtım anketi falan var. Yanlış hatırlamıyorsam tanıtım anketinde hangi Big Time oyuncular istiyorsanız lütfen Aslan Aliyev'de yazın oraya. Belki Aslan yani bizi de getirirler. Big Time olarak bazı işte YouTuber'lar falan getiriyorlar. Mesela Brezilya'dan falan, bilmem Endonezya'dan. Belki biz de geliriz oyuna. Şöyle Blitzkule özelliğiyle gelirsek çok iyi olurdu. Ben birkaç şeye arkadaşlarıma falan dedim. İşte Aslan Aliyev, Blitzkule yazsınlar.
Ve sonda arkadaşlar bunu da söyleyelim. iOS sürümü için, iOS'lar için, iPhone'lar için tabii ki sistem gereksinimlerinde değişiklikler var bu arada arkadaşlar. Maalesef yükseltilmiş. Ve önceden bu da gördüğümüz gibi iOS 15 ve üzeri eFootball oynanabilir diyor. 2025 Ekim ayında yayınlanması planlanan eFootball güncellemesi sonrasında iOS 15'ten eski işletim sistemlerine sahip cihazlarda artık oynanmayacak diyor maalesef arkadaşlar. Tabii ki öncesinde iOS 13 ve ile uyumlu cihaz var. iPhone 6s veya üzeri, iPad Pro, iPad, iPad Air, iPad Mini, iPad Touch maalesef onlar bilmiyorum o kadar da. iPhone var, cihaz var, o kadar da aram yok. Ve iOS 15, iPad OS 15 ve üzeri ile uyumlu cihaz ama yine aynı hepsi. iPhone 6s ve üzerinde artık oynanabilir halde olacak eFootball 2025 Ekim ayında yayınlanması planlanan güncelleme ile. Ve evet arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. Yeni videoların ve yayınların gelmesi için lütfen like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. İnşallah yeni videolar ve yayınlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.